Ah. Ananı avradını. Telefon sağlam. <laughs> Oo, biliyorum böyle olacağını. Bisiklette bir şey var mı? Eyvallah reis. Abi. Lan vapurun içinde bir yok ya. Yine her zamanki gibi maskemi unutmuşum.
Adı üstünde spor alanında koşu yapan insanları rahatsız ediyorsun.
Evet.
Beton zeminde kullanabilirsin. Kimse bir şey demiyor. Tamam mı?
Anladım. Aha, kolay gelsin.
Şuradan git, şuradan.
Şuradan geçsem. Federaller rahat vermiyor ya. Oh lan burada da sürmek yasaksa var ya hiçbir yer. Şurada bisiklet sürmek var ya. Oh. Ayağı mı kırılmış lan bunun? He. Martıya atıyorsun ha. Çal keke çal. Üsküdar'da Fethi Paşa korusu varmış, çok güzel. Parkur gibi bir yer vardı. Bisiklet sürmelik geçenlerde gördüm. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Var mı bir şeyler abi? Lan Tosun sen ne yapıyorsun?
Öyle devam et.
Efendim?
Maskenizi kapatıp burada öyle devam ediyorsunuz.
Hemen.
Bak dışarıda bir hallet o işi.
Tamam.
Geçen yol.
Gençler kolay gelsin. Evet, selamünaleyküm herkese, hayırlı sabahlar. Saat şu anda tam saat 8.30. Bu videoya başlangıç yapmayı unutmuştum. Şu an Üsküdar iskelesindeyim. Vapuru kaçırdım. Evdeyken enerjim çok düşüktü. Şimdi malum 20-25 dakika bisiklet sürünce ısınıyorsunuz. Keyfiniz de yerinize geliyor. <laughs> O yüzden evden çıktığımda şimdi yaparım, yarı yolda yaparım derken giriş yapmayı unutmuştum. Şimdi nasip oldu. Şimdi biraz sahilde gezeceğim. Kaç dakika? 20 dakika sonra vapur geliyor. Üsküdar'da Fethi Paşa korusu varmış. Çok güzel. Parkur gibi bir yer vardı. Bisiklet sürmelik geçenlerde gördüm. Oraya gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere.
Oğlum kalk kalk kendine gel amına koyayım. Ne sen ama? Nereden kaldın? Erken kalkan yol alır baba. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Var mı şeyler abi?
Valla şu ana kadar yok.
He, yeni mi geldiniz?
Sayılır. Yarım saatin içindeyiz.
İyi.
Gözüken bir şey.
Lan Tosun sen ne yapıyorsun? Ne oldu lan sabah sabah? Silindir gibi köpek. Burada genelde ne çıkıyor?
Bu bölge Karagöz.
Karagöz.
Çupra fabrikası var. Belki biliyorsunuz.
Evet, çupra biliyorum.
Var. Görürsün belki.
Hmm,
Çupra var. Kiloluklar falan da var.
evet.
O balık. Geliyor, İzmarit falan da geliyor.
Ben yapamam abi, onlardan değilim ben. Uzun yol yapıyoruz biz. Balık mı tutuyorsunuz? Çıkıyor mu şeyler?
Karagöz çıkıyor yapıyor.
He, var mı? Yakaladınız mı şu an?
Yok ben çıkardım.
Yeni mi geldiniz?
Dinlemedim beni Bülent abi.
Kolay gelsin abi. Yakalamışsın abi.
Bunu ona yakalatacağım ben. Nerede?
Ne abi, onun cinsi ne?
Tabii.
Kamera çekebilir miyim?
Yenmez, boyatma.
He. Martıya atıyorsun ha? <laughs> Kolay gelsin. Abi. Lan bak bunun içinde bir sürü yok ya.
Yine her zamanki gibi maskemi unutmuşum. Şu boyunluk maske görevini görüyor. Tavsiye ederim. Alın size bir de İstanbul manzarası çekeyim. Kıyamı da unutmayın. Bisikletimiz burada. Şu an hareket ettik, gidiyoruz. Yani başka bir şehirde bu lüks yok ya. Çok rahat. İşten çıktınız. Böyle bir vapura binseniz bütün sinir stres bitiyor yani anında. Şu anda vapura. Şu yokuşu var ya, yürüyerek bile çıkamazsınız. Oy. Öldüm. Çok güzel yerler ya. Temiz hava var. Hissedebiliyorsunuz yani. Şuraya bak. Oley. Hop.
<laughs> Ne güzel iniyorum ya. Şuna bak. Hayatımda böyle bir gidiş görmedim. Şu güzelliğe bak sen. Ne varmış? Şuradan daha iyi ya. Ortalama 5 dakikadır. Hatta 10-15 dakikadır yokuş çıkıyorum. Şimdi çok güzel ormanların içinden böyle ağaçların içerisinden inişe geçiyorum. Hadi bakalım. Haydi bakalım başlıyoruz. Oh, sevme beni. Oh be, şuraya bak. Karanlık bir orman içi parkur. Oo. Oo. Az kalsın düşüyordum buradan, az kalsın. Oo lan zemin çok acayip kayıyor. Vallahi çok tehlikeli. Hop. Şurada bisiklet sürmek var ya. Oo. Bütün sporcular burada ya. Oh. Gidiyorum. Oh, sevme beni. Gençler kolay gelsin.
Eyvallah sana.
Gelmişim inmedim de. Bakın burada yeşil renkli hamam böceği. <laughs> Ayağı mı kırılmış lan bunun? Merhaba arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba. Ufak bir mola verdim. Çok güzel bir yer. Kuş sesleri falan. Ağaçlar, sessiz, sakin bir yer burası. Aşırı yokuş var burada. Bisikleti de attım şu an. Hidrolik biraz disk şey olsun diye, soğusun diye. Ağaçlar biraz engel oluyor ama ileride daha güzel bir yer var. Oraya gideceğim. Görüşürüz. Evet, işte benim köprü dediğim yer burası. Buradan ne yapacağız? Ne yapacağız? Muhteşem bir İstanbul manzarası. Buyurun hocam.
Burada sürmen yasak.
Tamam, hemen iniyorum.
Artı koşu parkurunda da geziyorsun.
Evet.
Koşu parkuru adı üstünde.
Evet.
Spor alanında koşu yapan insanları rahatsız ediyorsun. Beton zeminde kullanabilirsin. Kimse bir şey demiyor. Tamam mı?
Anladım. Kolay gelsin.
Şuradan git, şuradan.
Şuradan geçsem.
Buradan git.
Geçtim artık ya. Federaller rahat vermiyor ya. Oh lan burada da sürmek yasaksa var ya, hiçbir yerde sürmeyecek anasını satayım. Ah. Ananı avradını. Telefon sağlam. <laughs> Oo, evet, biliyordum böyle olacağını. Bisiklette bir şey var mı? Çamurluk yamuldu. En son kendime bakayım. <laughs> İyi, bende de bir şey yokmuş. Sıkıntı yok, yola devam. Aha. Büyük sıkıntı.
Ha, sıkıntı yok. Zincir çıkmış. Hadi devam. Ha. Vay anasını. Güvenlikçi dayının ahını mı aldık? Ne yaptık anasını satayım? Neyse eve kadar idare edecek. Evet, ikinci kaza geliyor. Senin hatan kardeşim. <laughs> Nazara geldik, nazara. Eyvallah reis. Şimdi dişliler artık kabak olmuş. Lastikler kabaklaşmış. Yol tutmuyor. Fren tutuyorum bana. <laughs> La iyi, uzun zamandır düşmüyordum ha. İyi oldu arada böyle güzel oluyor. Şimdi az önce bir kaza geçirdim. Yani şöyle dirseklerde falan bir şey var mı ben göremiyorum ama. Yani hafife alınacak bir şey değil. Allah'tan kaskım vardı. Orada bariyer tahta vardı. Oraya vurdum. Yani olay anında fark etmiyorsunuz gerçekten kaskın önemini. Hani kafayı vuruyorsunuz. Mesela kask olmasaydı kanadığında anlardınız. Hani ciddi bir şekilde vurdunuz ama kaskı orada gerçekten ciddi manada vurdum. Şu an yeni farkına varıyorum. Kask takın, önemli. Şimdi artık kadar adrenalin yeter, dönelim eve. Görüşürüz. Anam o ne lan öyle? Bir dakika, ilk defa gördüm. Bu ne lan? Denizi mi yıkıyorlar? Ne yapıyorlar? <laughs> Oo, İstanbul manzarası.
Birinin vazgeçti. Şimdi ya. Ben geldim mi ki ya? Kolay gelsin. Evet.
Öyle devam et.
Efendim?
Maskenizi kapatıp burada öyle devam ediyorsunuz.
Hemen.
Bak dışarıda hallet o işi.
Tamam.
Geçen yol.
Oh. Evet, çok fena bir tur oldu. Şimdi bindik, eve gidiyoruz. Dirsek gitgide şişiyor, anlamadım ya. Görüşmek üzere. Gitmiş, şurası gitmiş. Çamurluk yamulmuş. Benim şuramda hafif şişlik başladı yani şuramda. Çal keke çal. Ne oldu mu lan hafızası?